Hepinize selam arkadaşlar. Ben Mert Azirelia. Bugünkü videomuzda kendi hesabımda lig kasmaya devam ediyorum. Mid lane'de Galio aldım. Nerf yedi şampiyon biliyorum. Q'su ve sanıyorum pasifi nerf yemişti yanlış hatırlamıyorsam. Ama ben Galio'yu seviyorum arkadaşlar. Azir'i de seviyorum ama Syndra'ya karşı yani çok mantıklı olur mu bilemedim açıkçası. Galio pickledik bakalım. Pasifle üçünü birden alayım şöyle. Gayet güzel. Bunları alayım. Şunu da alayım. Gayet iyi, gayet iyi. İlk vuruşunu aldık. Mana akış yüzüğü gelmedi ama. Vur bakalım vur. Şöyle bir W açayım ben sana. Laning'de Galio güçsüz gibi gözükse de aslında güçlü. Mesela şu an bir skillini boşa çıkardık. Şu an on iki saniye boyunca damage yemezsem ki yiyeceğim. <laughs> Ya aslında yemeyebilirim. Şöyle onu alayım. Onu da yemeyeceğim zaten. Şimdi W kalkanım geldi. Bir Q'sunu dodge'layabiliriz böyle. Ops, yanlış attım ya. Arkadakine değmez sandım da değdi. İlk vuruşu çalıştıracak. Güzel attı herif bu arada. Okey. Tekrardan nöbetimiz başlıyor. on iki saniye. Şurada görüyorsunuz pasif kalkanını. Başta o gelmesin ama ya. Aferin sana. Aferin sana. Ben seni bir yakalarsam ama. Yakalarsam güzelce de damage'ini vururum. Güzel. Son anda kaçtık. Bunun sıçrası yok bu arada. Gelirsen. Sıçrası yok kanka. Şako uyuma. Şako uyuma kanka. <laughs> Şako uyuyor abi. Oo, tamam, gerek kalmadı. Orada koridoru dondurarak adamı baitledim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burayı itmem lazım ama. Şakocuğum üzgünüm canım. Hemen şurayı da şöyle bir tane pasif. Şöyle bir Q, bir pasif. Bir oto, bir E atacağım. Burayı salacağım çünkü Syndra geliyor. Şu an geldi. Bu bozmaya gelecek bu arada. Ben o yüzden şöyle iyice ileri gidiyorum. İzle şimdi. Bak bak hareketlere bak. Ta şuraya kadar gelecek. Onu da yiyecek. Very nice. Direkt Bami'nin közü başlayacağım ben. Şöyle hemen bir atalım. Bami'nin közünü alalım. O büyüyü alırsam teleport word. Alamazsam tamam. Gayet güzel. Şuraya hemen bir totemimi koyacağım. İlk vuruşunu da bozdum. Kızartım da çalıştı. Gayet iyi. Dodge'ladım. Baksana abi, W kalkanım gitmedi daha. Ne yapacaksın? Neyine yaklaşmayacaksın mı?
Boş yere it yedim kuleden ya. Yemesem de olurmuş. Kanka yani benim hoşuma gidiyor senin vurduğun ama sen bilirsin. Şöyle hemen bir ilk vuruşunu bir daha alıyorum. Baksana abi. Nerf yedi ama hala güçlü. Hala güçlü. Hemen şöyle atıyorum ki adama da değdireyim diye. Değdiremedik. Hemen şuraya bir oto, bir E atacağım. Burayı temizleyeceğim. Bir tane Q. Nice. Ah, sıçrasını aldık. Okey. Sıçratmasaydı orada patlamıştı fena. Şu anda gayet güzel idare ediyoruz bence. C S'de öndeyiz bu arada. Onu da söyleyeyim. Ona vurmaya gelirsen. Tamam. Ben şunları alayım. Benim amacım minyon kesmek. Zaten seni kesemem birebir de. Şuraya bir oto. Şuraya bir pasif. Şöyle bir Q atacağım. Tüm minyonlara değsin. O öldü zaten. Şunu da aldığım zaman reset almam lazım. Manam yok. Okey. Gayet güzeliz. Şu anda öndeyiz abi C S'te. Syndra'yı geçtik. Öyle söyleyeyim yani. Devam. Böyle E ata ata gidiyorum. Hızlı hızlı gitmek için. X P'yi kaybetmeden geri geldim. Çok iyi. Şöyle yapacağım. Mecbur buraya Q'mu atacağım. Mecbur buraya şöyle E'mi atacağım. Pasifle aldım mı? Tamam. Aa, yetişemedim ki abi. Senin Q ile adamın içine girmen lazımdı. Adama değdi bu arada. Adamın canı bayağı azaldı. Senin Q ile adamın içine girmen lazımdı ki ben sana ulti atabileyim. Abi <laughs> neyse tamam, asist aldım en azından. Asist alamadım sandım da kendimi yırttım burada ulti attım diye. Adam lane'i itiyor. Gitmem lazım abi lane'e. Orada X P kaybedemem, üzgünüm şakocuk. Yani para değil, X P kaybetmemek önemli arkadaşlar burada. Şöyle ben bir Q'mu atacağım oraya. Aldım onu da. Gayet güzel. Vurabilir. Şu an benim vurduğu hoşuma gider arkadaşlar. Hiç dokunamıyor bile neredeyse zaten bana. Buraya bir Q ile o minyonu aldım mı? Alamadım. Okey. Hemen base'e basıyoruz burada. İtemimiz bitti çünkü. Ya bitmedi. Eşyası kalmış. Adam W kalkanımı zor alıyor arkadaşlar. <laughs> Adam W kalkanımı zor alıyor. Kalkanım gelsin öyle gideceğim. Boş bedava damage yemeye gerek yok. Şöyle alayım onu. Bunu da şöyle. Bunu da şöyle aldım. <laughs> Sabaha kadar vur kardeşim. Hiç umurumda değilsin. Bir tur daha itersem itemim bitiyor. Şöyle hepsini birden vuracağım. Şu şekilde vurabilirsin kardeşim. Hiç problem değil benim için. Bunları da şöyle aldım.
Buna da bir oto, kendine iyi bakıyorsun. İtemin bitti, geri geliyorum, bekle. Şu an C S'te hala öndeyim. Bak üstte gank attım. C S'te hala öndeyim. Buraya bir kule altı mı geliyor? Ona göre T P atacağım. Yürüyeyim bakayım şöyle bir. Teleportu atmadım lane'e o yüzden. Oraya gitmek için, korumak için. Ama yok, gelmiyorlar. Tamam, ben X P'sini aldım. Problem değil. Hadi ama yakala artık. Ama ben bir standdan çıkabilir miyim? Standdan çıkamadık abi. Yürüyemedim ki. Kaç saniye C C'ydim ben. Bayağı bir C C'ydik arkadaşlar. Leon onu yakalasaydı ve ben zıplatabilseydim çok güzel olurdu ama maalesef beceremedik. Hiç problem yok. Devam edelim. Şuraya bir daha bir Q. Şuraya bir pasif. Hadi. Şuraya bir E. Ha, alamadım mı? Okey bakalım. My bad. Bu görüşe gözükmemin bir anlamı yok. Şu an buraya tutsam benim için kafi. Şimdi lane'i de iteceğim hızlı bir şekilde. Şuraya bir totem. Aynen aynen kardeşim, tamam. Dodge'ladım ben onu, yürüdüm ama okey. Seninle uğraşmayacağım bile. Ben minyonlardayım oğlum. <laughs> Bana enerji mi harcarım ben? Şimdi Merkür mü alsam? Zıplatma, hoplatma, bir şeyler bir şeyler. Merkür'e gerek yok gibi. Bir tane kara mühür çekelim. Devam edelim. Arabalı minyon olması lazım buranın. Aynen. Ulti atabilirim sana gelirlerse. No problemo. Geliyorum abi. Sen bir sıçran at. Aşağıda bir şeyler olmuş. Gir gir gir. Gir gir gir. Lan R var, gir.
Hop, bu kadar basit abi. Easy peasy. Bak bir ultiyle kaybeden lane'i nasıl kazandırdık. Ağzına kadar dayamışlardı. Kule altından çıkamıyorlardı. Abi Galio'nun da olayı bu işte. Bir anda geliyor. Ruhun duymuyor. Devam edelim, devam edelim. Çok güzel. Orada öldü galiba. Evet. Şu an ne gitmem gerekiyor? Füze kemer bence okey ya buraya. Yakalamak için füze kemer iyidir abi. Tam havada havada vurdu. Çok minyon var. Aldım mı onu? Nice. Bunu da mı aldım? Gayet güzel. Vuracak mısın artık Şakocuğum? Tabii ki vurmayacaksın. Niye vurasın ki? Öldüm ya. Öldüm ya. Kötü oldu abi. Kha'Zix'in oradan çıkması kötü oldu. Gold verdik bir daha adama. Neyse. <laughs> Eee, Kha'Zix yürüyemiyor ki abi. Kha'Zix yürüyemiyor ki. Devam edelim. Şimdi şöyle bakıyorum. C S'te öndeyim. E, skorda öndeyim. Orada Karamührüm gitmeseydi çok daha iyiydi. Karamühr dört veya beş olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Kuleyi ilk gelişte alır mıyım? Kha'Zix gelmezse çok rahat aldım bu arada kuleyi. Oha. Gelişte kule aldım. Çok iyi değil mi? Bu dalgayı da iterim hatta ben. Buraya bir teleport patlar mı? Teleport atacak bir yer yok.
beş kişinin arasına girdim ya salak gibi. Takım orada diye. <laughs> Ben de malım ya. Bu yapılmayacak hareketti. Şimdi Vadi Yaran'a gideceğim. Full yetenek hızı. Devam ediyoruz abi. Yetenek hızı bizim için her şey. Vlad gibi düşünebilirsiniz bunu da. Yetenek hızı eşittir her şey abi. Yetenek hızı, can ve büyü direnci bu karakterin olmazsa olmazı. Zaten her şeyi hemen hemen kasıyoruz. Neden büyü direnci? Çünkü W'muz azalttığı damage aynı zamanda pasifin hasarı da büyü direncinden scale oluyor. Yakalandın. Mocuk. Lan oğlum hep, hepiniz mi C C atıyorsunuz ya? Ah be, kaçamadım. Kha'Zix de tekli hedefe ne vuruyor be kardeşim? Biraz abarttık sanki. Ninja tabi bence okeydir abi. Zaten bakıyorsun abi şu zıplatma. Bu zıplatma itme. Yani tek bunun stun'ı için de Merkür bana saçma geliyor abi. <laughs> Ben Şako çok iğrençsin ya. <laughs> Füze kemerle aldım kili. Şu demeci yemeyelim. Aynen kral, tamam. Tamam sensin. Anladım. Ölmedin mi lan? Gel abi. Gel abi gel gel gel. Yapıştır Atakan'a. Atakan bizim için okeydi. Demeci yemeyelim. Mana kalmadı. Halledersin herhalde orayı. Şurada C S K'yı kaybetmeyelim. Devam. Çarpın yok muydu? Çarpın var oğlum. Niye öyle bir şey riske atıyorsun ya? Çarpı var, adam çarp atmıyor kanka, atsana. Niye bekletiyorsun ya? Çalsa adam. Tuhaflar. yüz yetmiş dokuz C S. Şu anda on dört C S tifimiz var. O nasıl bir hızmış ya öyle.
Sen kaşındın ama. Bir tık kaşındın sanki. Büyü defansı verdim sana. Hadi aslanım. Şunu da bir ye. Nice. Çal killleri, çal çal çal. Minyonları al, killeri çal. Geri düşme. Devam. Zınk. E senin sıçran da yok kanka şimdi. Manam yok. E, E, X iki mana. Very nice. Devam edelim. Manam yok ama. Mana yok, mana yok, mana yok. Geri çık. Geri çık, mana yok. Abi çarın güzelliğine bakar mısın ya? Burası Zhonya. <laughs> Büyük kalkanımı alamıyorlar ki daha. Zınk. Bakar mısın abi çara? Zınk. Sen de git. Var mı başka isteyen? Yok. Okey. Devam edelim. Şunu da bir al. Destan mı yazdık? Nice. Mid oldu gibi sanki ha. Şu an canım bir tık az ama. Bir tık az. Şuraya bir Q atalım. Çara baksana ya. Bu da nerflenmeden önce oynamak lazımdı bunu arkadaşlar. Bunu bir de nerflenmeden önce oynayacaktık. Aa, olmadı ama şako. Neyse, çaldığımız killleri <laughs> sayarız. Ee, devam. Devam devam devam. Abi iki yüz C C'yim şu anda. Hala Syndra'ya diff'im var. Yarım eşya da diff atmışım üstüne. R var, R var. <laughs> Şako çok iğrençsin bu arada kanka ya. İnanılmaz iğrençsin var ya. O ne? Sen ne yapıyorsun lan burada? <laughs> Aa, Timo yakalandın. <laughs> Timo. <laughs> Oğlum o nereden çıktı? Piyangodan Timo çıktı abi üstümüze. Okey. Kurtaramadık be. Denedim de. Fazla shutdown veriyorum. Kötü oldu.
Sürat coşkusunu tam olarak bu sebepten dolayı girdik arkadaşlar. Geliyor musun diyeceğim de manam yok ki. Üf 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 üf. Ulan ne yakaladık be. Şimdi geliyorum, bekle oraya Kha'Zix. O buradan dolanabilir. Bak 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 çakala bak bak. Çok güzel. O Q'yu atmasam belki de çalacaktı biliyor musun? Belki de yani. <laughs> Kadim sağ olsun herkesi taradık abi. Very nice. Oyunun güzelliğine bakar mısın ya? Çok temiz oynamadık mı arkadaşlar? Çok temiz oynamadık mı ya? Burada kime vereceğim? Aatrox'a vereceğim, Shaco'ya vereceğim. Devam edelim. Zümrüt iki olduk tekrardan. Abi şöyle bakıyorum. Maksimum gold ama maksimum damage'i Aatrox bizden çalmış. Okey. Problem değil abi. Evet arkadaşlar, Galio'nun oynayışı bu şekildeydi. Benim yaptığım gibi Doran kalkanı veyahut da Doran yüzüğü başlayabilirsiniz. Eğer ben geride dururum, damage yemem diyorsanız Doran yüzüğü mananızın yenilenmesi için. Eğer Orianna gibi geride durdurmayan bir şampiyon varsa Doran kalkanı başlıyorsun. Sürat coşkusu, ikinci şans giriyorsun. Genelde elektrik ver giren de var, kara hasat giren de var, art, artçı şok giren de var. Ona oynaya oynaya kendiniz karar verirsiniz. Ben bunun gibi girip çıkacağım ve kaçmam gereken eşleşmelerde sürat coşkusu giriyorum ki kolayca takas yapıp geri çıkabileyim diye. Ki zaten birkaç defa hayatımızı kurtardı. Bunu da videolu olarak size gösterdiğim için mutluyum. Galio'nun oynanışı bu şekildeydi. Abone olup beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Bana destek olmak için de ayrıca yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.